Allah şükür alnımız ak.
Adamı, adamın ben kulaklarını bile kızartırım. Oyna. Oyna.
Lan bir pişti kaldı onlara gittin be. Köyü terk et gayrı.
Oyna.
Bu kahvede başkan akışı bir sen varsın bir de tutalım.
Bildiği bütün oyunları oynayacağım bunu.
Bir daha fazla çıkıyor.
En sonunda diyecek ki dayı sen yüz metre ötede gördüğümde selam duracağım diyecek, yoksa pilini bitireceğim bunu. Pilini bitireceğim şunu.
Allah şükür alnıma. Allah şükür alnıma. Hile yapma yok.
Kıpkırmızı lan. Eroğlu meydanlarına bağırıyordu. Ak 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 diye. Ne oldu?
Allah şükür alnıma.
Ne oldu he? Söyle ne oldu?
Hile yapmıyorum Allah'a şükür.
Söyle. Söyle bakayım bildiğin hileyi yap.
Hile yapmıyorum.
Ne olacak gel bakayım. Oyna bakayım.
Gittin gittin. Kurtuluş yok.
Allah'a şükür hile yapmıyorum yani.
Ya burası elli.
Herkes bağırıyordu meydanlarda.
Pişti pişti pişti.
Ak, ak diye. Al bakayım nasıl ak.
Pişti.
Gözlerin nasıl onun? Yapma ya Allah. Vazgeçtim lan bunu.
Yapma ya. Zaten üç tane olmuş ya. Evin yolunda bulamam.
Allah'a şükür alnım ak yani. Hile yapmıyorum yani Allah'a şükür.
Alnın, alnın kırmızıya benzemiş buradan.
Şuna bir bak üç pişti. otuz saniye yapar.
Allah'a şükür abi hile yapmıyoruz başkan gibi. Başkan Başkanın hepiniz yalakası.
Takdir et dayı.
Ne takdir edeceğim ben?
Bak elli ikide oyun değişti, ustaları takdir et.
elli iki oyun
Kaç pişti yaptı? Üç tane pişti verdi.
Allah şükür hile yapmıyorum ben.
He. Ustana takdir et.
Ne takdir edeceğim ben ya?
Allah burası kahve.
Töbele yavadı.
Ne yapacağım abi? Allah şükür.
Yok oyun faslı.
Neyi kapatacağım? Tamam yeğenim ben hile yaptım. Ben hile yaptım yeğenim.
Söz. Söyle.
Unut.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Hadi söyle. Söyle.
Bardağı kırdı bardağı. Vallahi bardağı.
Bardak bardak.
Söyle.
Emmoğlu.
Sonunda bardak da kırıldı.
Benden de
Öfkesinden, öfkesinden bardağı öyle kırdı.
Allah şükür abi alnımıza aktı. Başkan gibi hile yapmıyoruz bu meydanlarda.
Şimdi söyleyeceğini söyle. Bak seni söyle.
Ben söyleyeyim.
Vur şuna vur. Vur.
Ben, ben bütün oyunları hile yaparak seni yıktım.
Adam sütünü bile içememiş. Kendi Kendi lan.
Senin şey.
Kendi şuna.
Bak oynarken.
Ya adam seni çağırdı geldim.
Kim kimi çağırdı Allah aşkına? Sen beni çağırmadın oğlum.
Arkamdan koşarak gelmedi mi gel diye.
Koştun mu lan? Hile yapmıyorum bu meydanlarda.
Bu
Bu meydanda hile yapsa başka beni bir kere yıkamaz. O da şans eseri yıkamaz.
Tam ocaklığı buldum işte. E, ocaklığı buldu bir bak.
Ya ben ocakla ben ateş yapmaya geldim.
Bak.
Niye tövbe edeyim ben?
Ve Mustafa gider.
Sen benimle üç kere oyun oynasan şu
Gelsene buraya.
Kağıdı ikimize de.
Hepini hepsi senin yalan. Hepsi senin yalan ya. Herkes
Hayır bak. Kağıdı şimdi sen de dağıtma ben de. Kimi diyorsan kağıdı o dağıtıyor.
Ben de adı vereyim lan.
Hadi.
Tamam ver oğlum.
Gel.
Ben de abi.
Ben taraf
Başkan oyun oynarım.
Hadi.
Hadi ben ben hakemim abi.
Niye korkuyorsun? Usta adam korkmaz ki.
Tabii. Ustayım diyor, ustayım diyor.
Hadi bakayım hadi.
Ustayım diyor.
Hadi bak bak bak. Sayacı adam.
Ne diyeceğiz onu söyle.
Bak sen söyle, bak söz söyleyeceğim bak.
Diyeceğim, yeğenim, yeğenim.
Söyle. Yeğenim.
Ben bütün oyunları hile yaparak yıktım.
Ben bütün oyunlarda seni hile yapmadan yıktım. Çay kahve kim getirecek bize?
İçmeyeceğiz.
Olmaz. Kahveci yok. Kahveci adamın.
Allah bilir, ocak, ocaklar gidene kadar bir bana yeter.
Ya ocaklar niye gideyim sen ne diyorsun işte ocaklar?
Yeniden başla lan.
Kahveci gidiyor bak.
Bize de mi iftira ediyorsun gitme.
Hayır şimdi ocaklığa gidiyor adam şaşırıyor, bardak yıkıyor eline başka şey alıyor.
Ramazan abi top sana geliyor bak, dikkat et.
Ateş yakacağım diyor.
Bardak yapamıyorum ben.